Yüz iki numaralı oda. Alo.
Alo? Beni kimse aradı?
Kimse aramadı efendim.
Kimse telefon etmedi.
Hayır, kimse telefon etmedi.
Teşekkür ederim.
Cemile. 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 Arkadaşlar hadi acele edin. Akşama kadar bitsin bu iş.
Alo, iyi günler.
Alo? Beni arayan kimse var?
Yok efendim, kimse aramadı.
Siz eminsiniz, kimse aramadı. Kimse gelmedi.
Eminiz efendim, kimse aramadı, kimse gelmedi. Bir misafiriniz gelir ya da telefonla arayanız olursa biz zaten size hemen bildiririz. Sürekli arayıp sormanıza lüzum yok.
Ali?
Ne oluyor? Ne yapıyorsun sen burada?
Camı çerçeveyi her şeyi yaptırdım Cemile. Kapıyı da yaptırdım. Sapasağlam oldu.
Senden yardım isteyen oldu mu?
Sana da yaranmak mümkün değil Cemile. Mümkün değil. Al şu anahtarı. Al, evine giremezsin, al.
Sen benim evime benden izinsiz nasıl girersin? Ne hakla?
Cemile, bu evin yarı hissesi benim, tamam mı? Kendime ait olan kısmına girdim. Sana da iyilik yaramıyor ya.
Ben senden hiçbir şey istemiyorum. İyiliğini bile istemiyorum.
Sen var ya insanı delirtirsin Cemile. Delirtirsin. Yaptığıma pişman etme beni.
Ne? Pişman olacaksın da ne yapacaksın? Camı çerçeveyi söküp geri mi götüreceksin?
Dalga geçme be. Dalga geçme bak yoksa Cemile.
Ne? Yoksa ne?
Neyse tamam uzatma. Geldiğimde kapının üstünde bir sepet balık vardı. Kim getirdi onu?
Ne bileyim ben.
Bu aralar bir balıkçı sizle bayağı bir ilgileniyor galiba.
Sen ne diyorsun? Ne geveliyorsun?
Balıkçı diyorum, balıkçı. Dün geldiğimde burada oturuyordu.
Allah seni kahretsin. Aklından geçenlere bak. Adam senin çocuğunun hayatını kurtardı be. Abuk subuk laflar edeceğine gitti ona bir teşekkür et.
Çocuklar geliyor. Oğlum. Oğlum, oğlum. Allah bu sefer yakaladım seni. Bu sefer yakaladım seni. Bu sefer yakaladım seni. İyi misin? Oh. Gel şöyle yürüyelim biraz.
Nereye götürüyorsun oğlumu? Nereye götürüyorsun çocuğu? Bırak.
Hadi beyler.
Bırak. Ver Osman'ı bana. Ver.
Ya bırak Allah Allah.
Ya götüremezsin bu sefer seni. Bu sefer sana izin veremem. Bırak. Bırak oğlumu. Bak kendim bu kamyonetin önüne geçerim. Beni çiğnemeden hiçbir yere gidemezsin. Beni çiğnemeden götüremezsin.
At ne yapıyorsan yap.
Bırak çocuğumu.
Bak oğlum sana nelerini getirdim. Bak.
Teşekkür ederim baba.
Rica ederim oğlum. Bak en sevdiklerim. Oh canım. Seni çok seviyorum. Görüşürüz tamam. Hadi. Kızım. Bu sefer yanıldım. Kabul et.
Camlar, çerçeveler hepsi değişmiş. Yepyeni olmuş. Ne güzel olmuş değil mi?
Efendim?
Alo, ben e, sağlık merkezinden arıyorum. Karolin Enke ile konuşmak istiyordum.
Ee, kendisi evde değil. Buyurun bana söyleyin.
Hususi bir mesele. Ancak kendisiyle konuşabilirim.
Tamam da ne zaman geleceği belli değil. Siz bana söyleyin. Mühim bir şey mi?
Evet, mühim.
Tamam. Lütfen bana söyler misiniz?
Siz kocası mısınız?
Evet, kocasıyım. Bana söyleyin.
Gebelik testinin sonuçları belli oldu. Gelip raporu alabilir.
Gebelik testi mi? <clears throat> Ee, son, sonucu ne?
Özür dilerim. Ben bu mevzuda size bilgi veremem. İyi günler.
Oh. İyi, efsane muhteşem rol kalabilir var. Mükemmel. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Sen hep düşünüyor Osman. Sen hep düşünüyor Cemile. Bizi hiç düşünmüyorsun. Bizi hiç düşünmüyorsun. Bizi hiç düşünmüyorsun. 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 Düşünmüyorsun.
Seni almaya geldim Karolin. Toparlan istersen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.